Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile'e ilerleyen zamanlarda bana göre kesinlikle gelecek olan, çünkü yani iki oyunu da Tencent üretiyor. Bunun e, şeyini de gördük. Oradan gelen modlar da oldu bize. Aynı setler de var orada, bizde de var arkadaşlar. Biliyorsunuz P U B G Mobile'in inanılmaz görüntü kaliteli bir şeyi geliyor, versiyonu geliyor. Aslında versiyon derken yanlış anlamayın. Bazıları şunu söylüyor. Abi hesabımız olacak. Öyle bir şey yok. Oyununuz aynı arkadaşlar. Sadece sallıyorum güncelleme geliyor ve o güncellemeyle beraber artık oyunda bu görüntü kalitesine ulaşabileceksiniz. Yani birazdan göstereceğim. Dün zaten ayrıntılı videosunu çekmiştim. Bu arada bazı arkadaşlar şunu demiş. Yani birkaç tane kişi var, çok fazla değil. Abi orada fare var. Ya bu fare işte niye, bu büyük ihtimal bilgisayardan oynuyorsunuz. Yok işte bilgisayar P U B G falan. Ya arkadaş yani hani bazı şeyleri tam bilmeden yazmamak lazım. Oradaki gördüğünüz fare şu an P U B G Mobile'in Çin versiyonundaki emülatörün faresi aynısı. Yani normal bilgisayarda kullandığınız fare yani. Şu an şunu da göstereyim. Yani Çin versiyonunda P C'ye özel emülatör çıktı arkadaşlar. Bizim Gameloop gibi değil. Tamamen P C özel ve sıfır kasma, sıfır donma. Biliyorsunuzdur bunu, belki bilmeyenleriniz de öğrenmiş olur. Ve burada kullandığımız fare normal. Hani orada zaten direkt klavye tuş ayarları geliyor. Hiç ellemiyorsunuz yani. Nasıl söyleyeyim size? Her şey ayarlanmış. Böyle bizim Gameloop'taki gibi şuraya mı tuş atasam, buraya mı tuş atasam olayı yok. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani inanılmaz rahat bir olay. Ve emülatörden de beta testi test edilebiliyor. Nasıl Global P U B G Mobile'de Gameloop üzerinden de beta'yı test edebiliyorsunuz. Oradan da Gameloop'un faresi çıkıyor. Normal Çin tarafında da beta'yı test ederken emülatör üzerinden de test edebiliyorsunuz. Orada da oradaki emülatörün faresi çıkıyor. Yani bunu artık bir anlayın abi. Bilmeyenler için söylüyorum. Böyle bilmeyip de yorum yapanlar için. Yok oradan ekran paylaşıyor, yok şunu yapıyorum falan filan diyorlar. Abi yani yıllardır P U B G Mobile çıktığından beri P U B G Mobile oynuyorum. Hani çok şey paylaştım. Çin tarafını da çıktığından beri oynuyorum. Yani buraya bize gelen şeylerden de bahsettim. Bizden oraya gidenlerden de bahsettim. Yani biraz bir şeyler biliyoruz diye düşünüyorum yani. Kusura bakmayın yani böyle şey yapanlara. Şimdi abi hemen başlıyoruz. Orayı da söylemiştik. Ee, hemen videomuza geçelim. Çok güzel görüntülerimiz var arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. O fare olayını da burada göstereceğim. Şimdi bak. Abi şurada görürsün zaten.
Şöyle. Bu mesela şu anki hali P U B G Mobile'in bizdekinden daha iyi bu yalnız. Onu söyleyeyim. Çünkü bu tarafında daha böyle e, Erangel değişti normal. Şu yeni gelecek olan ekranda gördüğünüz gibi ya daha da netleşiyor aslında olaylar yani arkadaşlar. Daha da böyle tabii renk olarak biraz mat diyenler olmuş. E, yani biraz gerçekçi bakımından e, gözükmesi açısından olabilir. Hani bazı arkadaşlar demiş abi beğenmedim, bazıları beğendim demiş. Ya abi şu olaya baksanıza. Çok güzel değil mi? Yani oyun tabii her güncellemede mesela normal P U B G Mobile'de de güncellemeyi beğenmiyorsunuz. Beğenenler oluyor. Gidince beğen beğenler ah o güncelleme gelseydi geri <laughs> diyor filan. Bak abi şimdi bak. Burada bir dakika. Arkadaşların dediği olayı anlatacağım şurada. Bak fareyi görüyorsun değil mi? Şuradaki fareyi. Bak şuradaki fare. Bilerek üstüne şey yapıyorum. Arkadaş bu fare zaten şu an hala var emülatörde. <laughs> Aynı fare. Yani GameLoop'tan bahsetmiyorum. Çin tarafındaki fare bu şekilde. <laughs> Allah Allah. Devam edelim. Bazıları demiş işte cihazlar nasıl kaldıracak? Onu ben bilmem. Onu oyun düşünür artık. Yani nasıl olacak? Yani her telefon belki kaldırmayabilir. Görüntü kalitesi olarak akıcı oynarsınız. Ya da bu arada bu X-Suite arkadaşlar. Mumya X-Suite Çin'deki. Ya da arkadaşlar biliyorsunuz bulut sisteminden bahsettim. İnternetiniz iyi olursa bulut sisteminden oynarsınız. Herhangi bir şeyiniz fark etmez. Görüntü kalitesi iyi olur. Yani F P S'iniz de tabii internetinize göre değişir arkadaşlar. Tabii burada Çin'deki bazı silahlar bizde yok. Bizdeki bazı silahlar da orada yok. Ama e, oradan bize geliyor, bizden de oraya gidiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Abi şu bina görüntüleri falan şu an zaten hali hazırda var. Ama burada biraz daha netleşiyor. Hani görüntü kalitesi olarak daha bir e, H D mi diyeyim artık ultra bir şeye dönüşüyor. Burada benzin nasıl patlıyor? Molotof nasıl yanıyor? Bunlardan gösteriliyor. Devam edebiliriz. At burada da var zaten, bunu biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz varsa. Pochinki sokakları. Şu araç bize gelebilir. Yani ihtimal. Çin'de var bayağı. Çünkü Çin'de bazı araçlar bizde yok. Şu araçtan da anlarlar yani Çin P U B G olduğunu.
Yani gayet güzel bence. Ya benim hoşuma gitti şahsen. Bu arada az önce vurduğunda böyle sarı sarı şeyler çıktı ya. O da bu şeyin özelliği yani. X-Suite'in özelliği, onu da söyleyeyim. Burada silahları tek tek sıkıyor. Bunları geçebiliriz abi. Diğer bir görüntüler var. Onlardan da bahsedeceğim. Uzi'miz var falan filan. U M P. P doksan. Bütün silahlarla bir sıkışımız var burada. Bak, bazı silahlar bizde olmayan silahlar. D B S falan filan. Camlar yine kırılıyor falan. Ya abi çok iyi bence kalite olarak. Zaten bak şimdi aradaki farkı göreceksiniz. Beta bitsin. Zaten bunun videosunu belki yayını bile yapacağım. <laughs> O zaman daha iyi görürsünüz. Artık şurada az önceki haliyle şu anki halinde burada yere yatanlar biraz azalır. Zaten burada çok yatan olmaz ama bazen yatmak zorunda kalabiliyoruz. Bak şimdi. Şu anki haliyle yeni gelecek olan hali. Kalite olarak. Sağdaki yeni, soldaki eski. Ağaç farkları. Su. Şu anki yeni hali. Atlayış. Çok fark var atlayış kısmında. Ya ben beğendim abi. Yenilik iyidir. Yani zaten oyun hangi güncellemeyi getirse, P U B G Mobile de getirse, Çin tarafını çok hani girenleriniz yoktur illaki de P U B G Mobile'de gelen güncellemeleri illaki beğenen çok bir kesim oluyor. Beğenmeyen de birçok kesim oluyor abi. Oyun hani kimseyi tam manasıyla memnun edemez. Bu yani sadece P U B G Mobile ile alakalı değil. Burada işaretlerde sol harita, sağda e, kişi sayısı, aşağıda sol aşağıda da kaç kişi olduğunuz, işte ortada canınız, yeleğiniz, sağ altta da arkadaşlar silahlarınız falan gözüküyor. Buradan yine envanterden envanter şekli de değişiyor. E, bu şekilde silahlarınızı alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Ben beğendim abi. Yani kesinlikle heyecanla bir denemeyi yapacağım geldiğinde. Hızlı bir şekilde de bize geleceğini, yani P U B G Mobile'de bu kalitenin geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü sonuçta Tencent yapıyor. Ha, süre olarak hani bir şey diyemem ama ne kadar hızlı olursa o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.